Genç kızımız bu Ramazan başında biliyorsunuz ki teravih namazları var. Hızlı ve çok kıldırılan, o çok rekatlı ve hızlı hızlı gelip vardır yoktur buna tartışmasına girmeyeceğim ama teyzenin biri namaz sonunda böyle kızı arkasından çekiyor kolundan. Böyle örtüsüne uzanıyor. Böyle çekiştiriyor, bir şeyler yapıyor falan. O da gayri ihtiyar elini ittiriyor. Ne yapıyorsun diyor. Ve teyze diyor ki işte buraya camiye böyle gelinmez, işte şöyle örteceksin, çenenin şurasından geçecek, bilmem ne yapacak. Yahu
Sana ne?
yani seni neden ilgilendiriyor? Hadi ilgilendirdi. Bunu söylemenin yöntemi bu mudur? Doğru bile olsa ki değil. Ki doğru bile olsa olabilir de. Bu mudur yöntem? Ve kız diyor ki ben oradaki tek genç insandım. Baktım yani etrafıma.